Merhabalar, Tarot Gezegeni Online kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapmak istediğim açılım şu, çünkü az önce kendim için de yaptım. Aklınızdaki kişi yaşlılığını sizinle mi yoksa bir başkasıyla mı geçirmek ister? Bunu soruyorum çünkü bu aslında her şeye cevap olabilecek bir soru. Kiminle yaşlanmak istiyorsan o senin için en cazip kişidir çünkü. Ve ben de kendisi için en cazip olmadığım kişiye emek vermek istemem. Siz de istemezsiniz diye düşünüyorum. İstemeyin. O kadar çok zamanımız yok çünkü. Evet hayır açılımı gibi yapacağım yine. O yüzden oldukça kısa sürecek. Ama böyle yapmamın sebebi bu şekilde en net yanıtı almam. Diğer türlü genel açılım yaptığımda tarot evet hayır cevap veren bir bakım değil çünkü. Evet, e, odaklanıp aklınızdaki kişiyi düşünerek seçim yapabilirsiniz. Bu desteğiyle bakacağım. Başlıyorum. Zamansız bir zamana niyet edeceğim. Niyet ediyorum. Beni izleyen ve birinci kartı seçen kolektifin aklındaki kişi. Beni izleyen kolektifle mi yaşlanmak ister yoksa bir başkasıyla mı yaşlanmak ister? Elimdeki desteden kupa ası kartıyla öğrenmeye niyet ediyorum.
Sizinle mi yoksa bir başkasıyla mı yaşlanmak ister? Sizinle mutlu. İnşallah çıkacak. Kupa kartı gelene kadar çekiyorum. Harika. Sizinle yaşlanmak istiyormuş. Sevindim. Hatta aile kurmak da istiyor. Size ciddi adımlarla gelmek istiyor. Onun için yıldızlaşmışsınız ve hayali olmuşsunuz. Tüm hayallerini de sizinle gerçekleştirebileceğini ve sizin kaderiniz olduğunu düşünüyor. Ve onu dengeye getireceğinizi düşünüyor. Aynı zamanda mantıklı da bir karar olacağınızı düşünüyor. Sizinle iletişimde, alışverişte kalmak, bu ilişki için emek vermek istiyor. Sizi yuvası gibi görüyor. Sizinle mutlu, sizi sahiplenmiş, aşk hissediyor. Hmm, terazi, kova veya ikizler burcu olabilirsiniz. Sizi kıskanıyor, etkilemek istiyor. Aynı zamanda arzuluyor. Ve eskiden veya şimdi de olabilir, birbirinize hayal kırıklığına uğratmış, üzmüş veya kötü şeyler yaşatmış olabilirsiniz ama yaşlanmak istediği kişi sizsiniz. Çok güzel. Şimdi ikinci desteği seçenlerle devam edeceğim. İkinci kartı. Üç ayrı kişi için de bakabilirsiniz tabii ki. Niyet alıyorum.
Bu videoyu izleyen ve ikinci karta çekilen kolektifin aklındaki kişi kolektifle mi yaşlanmak ister veya başka biriyle mi yaşlanmak ister? Elimdeki desteden kupa ası kartıyla öğrenmeye niyet ediyorum. Kolektifle mi yaşlanmak ister yoksa başka biriyle mi yaşlanmak ister? Elimdeki desteden kupa ası kartıyla öğrenmeye niyet ediyorum. Kupa ası kartı çıkana kadar çekeceğim. Ben bu tarz sorularda genellikle kupa asını kullanıyorum. Çünkü Allah'ın sevgisi olduğunu düşünüyorum kupa ası kartının. Hep sonda çıkmak zorunda mısın? Hı, üzdü. Aslında net de çıktı. Kolektifi bitirip başkasıyla yaşlanma, hatta evlenme. Yani birinci destede çıkanların tam tersi burada başkası için düşünüyor şeklinde çıktı. Maalesef bir başkasıyla yaşlanmak istiyormuş. Ama üzülecek bir şey yok. Bunu öğrenmemiz daha iyi. Boşuna emek vermektense. İkinci deste bu şekildeydi. Şimdi üçüncü kartı seçenlerle devam ediyorum. Niyetimi alıyorum. Bu videoyu izleyen ve üçüncü karta çekilen kolektifin aklındaki kişinin yaşlanmak istediği kişi bu kart seçen kolektif mi yoksa başka biri mi? Elimdeki desteden kupa ası kartıyla öğrenmeye niyet ediyorum.
Bu arada şöyle bir şey var. Başka biri çıktı. Ama size de tutku duyuyor. Başka bir yerde zafer kazanacağını düşünüyor. Diyorum ya, başka biri daha cazip geldiğinde, yani bu bütün güzel şeyler buraya çıkmış. İmparatoriçe gibi görüyor bir başka kadını. Maalesef. Başka biri cazip geldiğinde onunla yaşlanmak istiyorsunuz yani. Bu sizin için de geçerli, bizim için de geçerli, herkes için geçerli. Sizi çok beğeniyor ve aslında sahiplenmiş de. Sizinle tamamlandığını da hissetmiş, duyguları da var. Aslında ciddi adımlar atmak istemiş, tutkusu var. Tamamen e, şey olduğunu hissediyor. Nasıl desem size? Tamamen eşit iki partner olduğunuzu düşünüyor. Fakat birazcık şöyle biri olabilir. Maddiyata düşkün, materyalist. O yüzden de burada çünkü zafer kazanma isteği var. Bakın, eğlence, zafer kazanma isteği ve bu iyi bir ilişki olur düşüncesi. Duygular var, yok değil, hem de nasıl var sizinle. Ama işte bir başkası daha cazip gelmiş. O zaman bu kişiyi sileceğiz, gidecek. Ama bir de şöyle bir şey var. Örneğin sabah baktım başkasıyla yaşlanmak istiyor. Ya da o değil de birazdan aldatma videosu yapacağım mesela. Aldatıyor mu aldatmıyor mu diye. Sabah baktım aldatıyor çıkıyor. Akşam baktım aldatmıyor çıkıyor. Bu nasıl oluyor? Çünkü enerjiler sürekli değişir. Ee, adam veya kadın sabah aldatıyor. Ondan sonra da arkasından pişman olmuş ve aldatmamaya karar vermiş ve numarasını silmiş, engellemiş olabilir örneğin. Yani enerjiler sürekli değişir. Bir gün aldatıyor diye devamındaki diğer günlerde de aldatıyor anlamına gelmiyor bu. Çünkü anlık bakıyorum ben. Bunun da bilgisini vereyim. Bu şekilde çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.